Birisi peygamber olmadan önce imtihana çekilerek mi peygamber oluyor yoksa peygamber olduktan sonra neden imtihana çekiliyor hocam?
Aslında bizim peygamberlere bakışımız yamuk. Biz peygamberleri öncelikle insan olmaktan çıkarıyoruz.
Güzel.
Zihnimizde ayrı bir kategori oluşturuyoruz. Peygamberlerin Allah'a karşı sorumlulukları insan olma çerçevesinde tüm insanların Allah'a karşı sorumluluklarıyla aynı ontolojik kuraldan beslenir. Aynı ontolojik. Ontolojik olarak sıradan bir insanla bir peygamberin sorumlulukları arasında bir fark yoktur. Fark nedir aslında? Ne kadar biliyorsanız o kadar sorumluluğunuz artar. Ne kadar farkındalığınız ne kadar artarsa sorumluluğunuz da o kadar artar. Öyle değil mi?
Aynen.
Farkındalığınız ne kadar azalırsa sorumluluğunuz. Bakın çocuklara bakın. Yani çocuğun farkındalığı mümeyyiz olmaya başladıkça, farkındalığı arttıkça sorumluluğu da artıyor. Anne baba olarak siz de öyle sorumluluk vermiyor musunuz?
Aynen. Tabii.
O sorumluluğu almayacak yaşta olana çocuğa, küçük yaşta olan çocuğa sorumluluk verdiğinizde herkes sizi kınar değil mi?
Aynen.
Kınar. Niye ya o yaşta?
Hatta bugün hukukta bile öyle bir şey yok.
O yaşta çocuğa böyle bir yük yüklenir mi der.
Evet. Bir çocuk cinayet bile yapsa
Aynen öyle. Ha, o zaman aynısıdır. Ontolojik olarak diğer insanlarla bir farkı yok. Ahirette de bir farkı yok. Ahirette peygamber cenneti diye bir cennet yok ki. Ahirette peygamberler insanlardan ayrı bir zümre o. Böyle bir şey yok ki. وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Peygamber gönderilen kavimlerden hesap soracağız.
ve kendilerini.
Gönderdiğimiz peygamberlerden de hesap sor. Peygamberler hesap verecekler. Onun için Allah Resulü bu hesabın şeyiyle yandı, sorun.
Biz ama zannediyorduk direkt onlar cennete gidiyorlar hocam.
Olur mu öyle şey? Ha, onu şeyhler yapıyor. Peygamberler yok öyle bir şey. Peygamberlerde o yetenek yok. Onu şu şarlatanlar var ya, bu şu milletin sırtından geçinen, hiçbir yeteneği, hiçbir mesleği, hiçbir üretimi olmayıp milletin sırtından padişahlar gibi yaşayan, krallar gibi bir eli yağda bir eli balda yaşayan bu şarlatanlar var ya.
Evet. Hem o şarlatanlık da bir yetenek hocam.
Efendim, doğrudur.
Yoksa öyle bir şey olamaz.
Şarlatanlık bir yetenektir de o yetenek onları şarlatan olmaktan çıkarmıyor.
Ya aynen.
Anlatabiliyor muyum? Yani yetenekli şarlatan diyoruz biz onlara.
<laughs> Aynen güzel.
Ama şarlatan diyoruz. Ama peygamberler öyle değil. Ahirette ayrıca yargılanmayacaklar. Hepsi, her insan nasıl yargılanıyorsa sorumluluklarına koşut eşit olarak, paralel olarak onlar da yargılanacak. Dolayısıyla bu manada bizim peygamber algımız yanlış. Peygamberleri ayrı bir yere koyuyoruz. Aynı müşriklerin peygamber algısına benziyor Müslümanların peygamber. Hoş, Müslümanların birçok algısı müşriklere benziyor ya. Burada müşrikler ne diyorlardı? Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi ve Cahiliye müşrikleri bize melek bir peygamber gönderilmeli değil miydi diyorlardı. Hepsinin ortak talebi bu. Niye insana razı olmadılar? Yani insanın nesi var?
İşlerine gelmiyordu hocam.
İki şey tabii, hem işlerine gelmiyordu hem insan peygamber gönderilince örnek olacak, model olacak. Bunun gibi olun denilecek. Eğer melek gönderilseydi kaytarmak kolay, kaytarmak kolay.
İçmiyor, içmiyor. Aynen.
Biz melek değiliz, ne yapalım diyeceklerdi. Onun için yani bu şark kurnazlığı aynı zamanda. Yani bu anlamda melek tasavvurumuzu bir peygamber tasavvurumuzu, Resul tasavvurumuzu bir düzeltelim önce.
Peygamber.
Bir yerli yerine koyalım.
Evet.
Yamuk bir tasavvurla sorduğunuz soru da yamuktur. Yamuk soruya doğru cevap verilmez ki.
Evet.
Onun için peygamber tasavvurumuzu düzeltirsek ne çıkar ortaya? Şu çıkar. Aslında peygamber diye nitelediğimiz insanlar ayrıcalıklı oluşlarıyla değil, sorumluluklarıyla peygamberdir.
Yani bir imtiyazları yok.
Yok, böyle bir imtiyaz falan yok.
Tam tersine mesuliyetleri var.
Ne imtiyazı? İmtiyaz olmadığını göstermek için Kur'an Hazreti Yunus örneğini veriyor. Yani ne örnekler veriyor? Hazreti Musa örneğini veriyor.
Evet.
Bir yumrukta adam öldürmüş. Böyle birinden örnek veriyor. Hazreti Yunus peygamber, peygamber seçilmiş, görevden kaçmış. Anlatabiliyor muyum? Ve ben kendime zulmettim diyor. Ben kendime zulmettim, beni affet Allah'ım.
Zalim oldu.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Dolayısıyla bu anlamda öbürü Allah şunu yapma demiş, yapmış. Yani nehyetmiş, yasaklamış, yasakladığını çiğnemiş. Yasağını çiğnemiş. Ondan sonra da tevbe etmiş. Onu anlatıyor bize. Bir başka peygamber efendim gemiye kafir oğlunu çağırmış.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Onu anlatıyor bize Kur'an. Yani babaydı. Zaafsa zaaf insan. Bir başka peygamber oğlunu kaybetmiş, ağlamaktan gözleri kör olmuş. Ya bir peygamber yani ya olur mu ya? Allah'a güvenin yok muydu yani? Efendim Allah'a tevekkül edeydin falan diye buradan öyle langır dungur atmak kolay yani.
Evet.
Efendim ama bunu niye anlattı Allah demek? Asıl soru bu. Asıl soru. Bunu yani niye ahu vah eden, ahu enin eden bir baba var, bir Yakup var. Ya insan, baba böyle bir şey işte. Anlatabiliyor muyum bu?
Evet. Hatta peygambere söylüyor ya bir beşer olmasının birkaç ayette hocam.
Ay. Tabii baba böyle bir şey işte.
Evet.
Allah Resulü üzerinden de görüyoruz biz bunu. Allah Resulü kaç kere azar işitmiş, kaç kere uyarı almış, kaç kere efendim 8 kere tevbeye davet edilmiş, günahından af dile diye.
Aynen. Evet, günahlarından da aynen. Muhammed Suresi 19.
Dolayısıyla bugün bir şeyhe söyle bakayım sen günahın için Allah'tan af dile diye.
Hayır, onlar masumdur hocam.
Bakalım ne yapıyorlar? Müritler seni paramparça ediyorlar mı etmiyorlar mı? Dolayısıyla bu başka bir din diyorum ya, her zaman söylüyorum. Artık inanın buna. Yani ben bunlara gıcık olduğum için falan değil. Ben bunların içinde yaşadım. Ciğerlerini biliyorum ben bunların.
Evet.
Bu başka bir din, din, din. Bu din ayrı bir din. İslam'dan ayrı bir din. Tasavvuf bir dindir.
İster kabul edersiniz, ister etmezsiniz. Ederseniz o dindensiniz.
Hı hı.
Buyurun. O dinden olmak sizin özgür seçiminiz. Yani o dini seçenler de yaşasınlar. Asla ben tekfirciler gibi falancalar kahrolsunlar, yok olsunlar, öldürülsünler, katledilsinler. Asla. Nasıl inanırsa, ne kadar sapık inanırsa inansın, her insanın yaşama hakkının doğuştan ve Allah vergisi olarak kullanmasının gerektiğine tam kalbimle, tüm imanımla inanıyorum.
Güzel.